Oynuyoruz. Delta sadece Brookhaven'ın için geçerli değil, bütün oyunlar için geçerlidir arkadaşlar. Size nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bir dakika yani. Arkadaşlar geliyoruz. Roblox olabilir ya da Roblox yüklü olabilir. Siz hangisini istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar Google'a Delta Executor yazıyoruz. Pardon. Bak, Delta Executor yazıyoruz. Böyle. Benim telefonum. Neyse arkadaşlar. Size şöyle dedim. Executor yazıyoruz. Geliyoruz. Siz de ilk site ilk, ilk başta yani en yukarıda su Delta Executor V iki V iki altı yüz yetmiş beş official çıktıysa ilk sitede siz ona tıklayabilirsiniz. Ben benimkinde ikincide çıkıyor. Benimki zaten yüklüydü, o yüzden yüklememe gerek yok. Evet. Buradan geliyorsunuz. Hemen şöyle. Resim çıkıyor, benim de kadar hiç kapmaz. Ee, bazenleri kapabiliyor yüklenmediği için. Download'a başlıyoruz. Free Download'a başlıyoruz arkadaşlar. Reklam izliyorsunuz. Şöyle hatta göstereyim. Bir dakika. Şöyle. Başlıyorsunuz. Download, Free Download. Yine başlıyorsunuz. Şimdi geldik arkadaşlar. Bu YouTube videosu çıktıysa aşağı gelin. Gel. Burada Download ve iki nokta altı yüz yetmiş beş indir yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Free Download'a tıklıyorsunuz. Ondan sonra o sizde sahneye çıkabilir. Benden sahneye çıkmıyor. Çarpıya basıyorsunuz. Sonra da şey yapıyorsunuz. Sonra yine Download'a, sonra Free Download'a. Sonra şeyimiz inecek. Sonra üzerine basıp e, üzerine basıp yükleye başlayacaksınız. Sonra, sonra da sizde Roblox'a Roblox'a girdiğinizde, bir tane Roblox'ta oyununa girdiğinizde olacaktır arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Bakın. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim. Annemler burada konuşuyor da. O yüzden ses olduğu için özür dilerim arkadaşlar. Sessiz bir yer yok burada.
Evet arkadaşlar, oyunumuza giriyoruz. Brookhaven köyü eğer sizlerle Türkçe bilirse. Evet. Arkadaşlar bu karşınıza çıkmadıysa demek olmamıştı. Bu karşınıza çıkınca en alt tuşa basıyorsunuz. Oynaya basıyorsunuz ve şeyimiz burada arkadaşlar. Hilemiz artık burada. Buradan bakın ne yapabiliriz mesela. Şöyle buraya tıklayıp buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Çıkıyorsunuz. Burada mesela invisible, ay pardon, şöyle yazacaksın. Invisible yazıyorsunuz. Görünmez oluyorsunuz. Hiç kimse sizi görmüyor. Sonra arkadaşlar fly yazıyorsunuz. Bakın böyle uçu uçabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi şöyle. Bakın şöyle uçabiliyorsunuz. Sonra ben görünmezim arkadaşlar. Hiç kimse beni görmüyor. Evet arkadaşlar. Fly'yi kapatmak için un F L yazıyorsunuz. Sonra da görünmezliği kapatmak için un invisible yazıyorsunuz. Ve görünmezliğiniz gidiyor. Arkadaşlar hızlı koşma nasıl onu göstereceğim. Speed, İstediğiniz sayı yazıyorsunuz. Ben mesela bin yapıyorum. Bakın hızlı koşuyor. Gördüğünüz gibi hızlı koşuyor arkadaşlar. İstediğiniz yere böyle hıp hızlı gidebilirsiniz. Mesela yarış yaparken arkadaşınızın haberi yok yokken böyle hile kullanıp böyle yarışı kazanabilirsiniz.
Şimdi Ronaldo da Lamine Yamal'ın açıklamalarından bıkmış durumda.
Ve arkadaşlar zıplama şeyi jump power.
Genç İspanyol yarı finalden önce Dembele'yi şu sözlerle provoke etti: iki bin yirmi beş Ballon d'Or'u Perşembe günü belirleyelim.
Sonra sayıyı yazıyorsunuz.
Fakat Ronaldo buna sessiz kaldı bile.
Mesela yüz. Sonra zıplama tuşuna basıyorsunuz.
Almanya'ya karşı alınan iki birlik galibiyetin ardından ki bu skorla Portekiz Uluslar Ligi finaline çıkan ilk takım oldu.
Sonra benimki dondu. Salih benimki ne dondu? Heh.
Ronaldo röportajda gülümseyerek şöyle dedi: Eğer Ballon d'Or'u gerçekten belirlemek istiyorsan o zaman bunu pazar günü finalde yapalım.
Şimdi arkadaşlar hatta şöyle jump power
Fakat Yamal cevap olarak sözlere değil, sahadaki oyununa başvurdu.
şöyle bin mesela.
Fransa'ya oynanan çılgın yarı finalde iki gol atarak İspanya'ya beş dörtlük galibiyeti kazandırdı ve ikinci golünü tam da Ronaldo'nun ikonik pozuyla reklam panosunda kutladı.
Şöyle gördüğünüz gibi dünya uçabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi un
Bu açık bir mesajdı. Şimdi büyük karşılaşma başlıyor.
jump power yazarsanız zıplamanız kapanıyor.
Finalde İspanya Portekiz'e karşı, Lamine Ronaldo'ya karşı, genç yaşlıya karşı ve bir anda konu sadece şampiyonluk değil, belki gerçekten şimdi Ronaldo da Lamine Yamal'ın açıklamalarından bıkmış durumda.
Şöyle. Aa, zıplamanız kapanmıyormuş arkadaşlar. Onu öğrendik. Evet arkadaşlar şöyle havaya son fırladım. Neredeyim? Domayın oradayım. Uzak otele indim. Hemen şuraya geliyorum. Arkadaşlar bir tane daha hile var. Onu göstereceğim. Ama delta içinde. Bakın şöyle. Gelelim, bekleyin. Yok ya. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şöyle. Res, res, reset çekeceğim. İki dakika sıfırlayacağım.
Ki zıplamam gitsin arkadaşlar. Mesela zıplamam gitmiyor. Evet, bu sefer zıplamam gitti, tamam. Arkadaşlar bir tane de hile var. Üstümüzü değiştirebiliriz. Hatta şöyle girelim. Şu bulut resmine tıklıyorsunuz. Buraya Rael Rael neydi? Bu yazıyorsunuz. Ay pardon. Bu değil. Rael Hub yazıyorsunuz. Şurada ilk çıkan altında Real Hub ve dört var. Ona tıklıyorsunuz.
Diğer tarafta
Bir dakika. Açılsın.
Barelina kap.
Şimdi arkadaşlar böyle bildirim geldi. Şimdi açıldı Real Hub'umuz. Şimdi Real Hub'umuzda neler var onu görelim. Üstü elli üç.
Senin kaç abonen var?
Ee, buradan arkadaşlar kıyafet değiştirebiliyoruz. Ee, premium olmayanlar bu hileyi yükleyebilir. Aa, mesela şöyle arabamızı getirelim. Arkadaşlar müzik açma Roblox'ta biliyorsunuz, biliyorsunuz. Ama ben Roblox'ta yapabiliyorum. Şöyle karşıya tıklayalım. Burada hız değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Mesela şöyle hızımızı bin yapalım. Bakın normalde hız ellinin üst, elli beşin üstünde olmuyor. Ama bu hileyle hile sayesinde olabiliyor. Şöyle. Bırakın arkadaşlar kendi gider her. Ama bunun pardon yüz yapmış. bin. Heh, şöyle. on bin yaptım.
İspanya bir sıfır önde. İspanya bir, Fransa
Şöyle. Bu olmadı arkadaşlar, bir dakika. Ben yanlış yaptım herhalde. Evet evet yanlış yapmışım. Yok arkadaşlar. Ha.
Hadi
Şöyle. Şöyle burada istediğiniz sayıyı yazıyorsunuz. Sonra bu düğmeye basıyorsunuz.
Şimdi Merino, Mikel Merino! iki sıfır! iki sıfır! İspanya bir anda iki farklı üstünlüğü yakalıyor.
Sonra kusuruma bakmayın. Bu müzik bir tane kız var burada.
İlk yarıda İspanya fırtınası.
O yüzden onun yüzünden kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle. Güzel. Evet arkadaşlar üst değiştirmeye geldik. Kuru blok yapmak isteyenler bu hileden yapabilir. Size kod hoşa geliyoruz. Buradan header geliyoruz.
Core Blocks en yukarı bir altında, sonra Equip Part'a tıklıyoruz. Arkadaşlar bu olmuyor. Öbüründe Core Blocks, Equip Party. Bakın Core Blocks'un kolu geldi. Core Blocks, buna tıklayalım. Şu an benim üstüm falan var diye olmuyor arkadaşlar. Şöyle hatta şöyle yapayım. Şöyle bende eşyalar var. O yüzden benim şey almama gerek yok. Bir dakika.
Unai Simon kritik müdahalelerine devam ediyor ilk
Evet arkadaşlar, şimdi şu üstümüzü çıkaralım.
Lamine Yamal topun dibine girdi. İyi bir organizasyon.
Bir dakika arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz. Şimdi çıkalım buradan. Core Blocks, bir dakika. Yine yapalım. Şöyle. Şöyle. Sonra. Şöyle. Şuradan. Şöyle. Şuradan. Şöyle yapıyorsunuz. Ve Core Blocks'a dönsünüz. Kafamız için şöyle. Bu da bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Core Blocks şuradan. Şöyle Core Blocks alıyor. Bir dakika arkadaşlar. Core Blocks olanı alıyorum. Yoksa olmayacak. Kafa şöyle. Arkadaşlar ben şimdi şöyle
Riski de olabilir. Göreceğiz. Şimdi Olise bıraktı Dembele.
göstereyim. Player.
Dembele taşıdı Dembele.
Bu arkadaşlar başka bir şey için herhalde. Şöyle hız için arkadaşlar buradan da yapın.
Theo'da kaldı.
Yani istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Hmm. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben size göstermişimdir. Jump Power diye bir şey var. Şöyle hatta göstereyim. Gösterdim arkadaşlar. Burada yazıyor Remo Tespi. Remo Tepsi yazıyoruz. Başka bir şey olmuyor herhalde. Bakayım Remo Tespi R S P'ye R S P'ye yazalım. Aa, kod şeyi geldi. Salih, kod yazma şeyi geldi.
Var mı yok mu?
Kod var mı yazıyor?
İspanyolların harika çocuğu.
Hesaba kod yazma şeyi geldi.
Ters köşe.
Hı.
üç sıfır.
Bir bakayım.
İspanya farkı üçe çıkartıyor. İspanya koşarak finale gidiyor.
Bunlar ne yapıyoruz hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar. Bunu nasıl kapatacağım? Bunu nasıl kapatacağım? Salih, bunu nasıl kapatacağım?
Atmaya, saymaya devam
Bir dakika arkadaşlar. Reset açınca atınca.